İzlerken iki kere değil, on kere düşünmen gereken dört film. Mors Dişi. Bu filmi ilk izlediğim zaman neyle karşılaşacağımı hiç bilmiyordum. Abartısız bir hafta kendime gelemedim. İyi düşünün, öyle izleyin. Sırps iki. Adında bile meymenet olmayan bu filmin finali sizi çok uzun bir süre etkileyecek. Çok kötüydü. Titan. Arabalara karşı inanılmaz bir zaafı olan kadının bir arabayla bir arabayla cinsel ilişkiye girip hamile kalmasını konu alan bu filmi İnsan Kırkayak. Manyağın biri var, insanları topluyor. Anlatamayacağım arkadaşlar. İzleyin ya da izlemeyin. Daha fazla bu tarz içeriklerin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kaydet ve bir arkadaşına gönder. Sayfamıza destek ol.